Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenip bize destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizler için Ada Masalı dizisi Poyraz ve Haziran'dan çok özel, çok güzel, muhteşem bir video hazırladık. Umarım beğenirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz yorumlarda yazarsanız çok seviniriz. Ayrıca videomuzu sona kadar izleyen beğenin ki bizler de sizler için böyle güzel videolar hazırlayabilirim. İyi izlemeler. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Poyraz Haziran sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz.